Merhaba hocam.
Merhaba Rüya.
Şimdi benim sorum şu. Aslında şu an yeni bir anne olarak da sosyal medyada açıkçası önüme gelen psikoloji camiasında çok önemli olan bir kavram var. Geçiş nesnesi kavramı.
Hı hı.
Ancak ben bu kavramla ilgili annelere ya da ailelere bilgi verecek çok da kaliteli bilgiye erişemedim.
Hı
Ben sizden şeyi öğrenmek istiyorum. Geçiş nesnesinin önemini bize anlatabilir misiniz?
hı.
Özellikle yetişkinlik hayatında bireyin psikopatolojisine bu nasıl yansır?
Hı hı.
Bunu anlatırsanız çok sevinirim.
Bu çok kıymetli bir soru. Özellikle psikanalitik perspektiften baktığımızda muhakkak surette danışanlarımızın öyküsünü alırken böyle bir nesne ilişkisi yaşamışlar mı? Bunu almamız gereken bir sorunun da aslında cevabı olacak konuşacaklarımız. Doktor Winnicott, psikanalitik perspektifin önemli kuramcılarından bir tanesi. Aslında temel mesleği çocuk hekimi. Sonradan psikolojiyle tanışıyor ve psikanalitik perspektifte kuramını oluşturuyor bu noktada. Oyun ve Gerçeklik diye çok önemli bir de bir kitabı vardır aslında buradan baktığımızda. O kitabın içinde bu şu anda konuşacaklarımız çok detaylıca da yazıyor. Yani bir kaynak arıyorsan onu bulabilirsin diye öneriyorum Doktor Winnicott'ın kitabını. Orada çok bu sorunun bütün detaylı bilgileri var. Geçiş nesnesi aslında sembol olarak baktığımızda, aslında Winnicott'a göre de işlevsel olarak da baktığımızda annenin yerine geçen bir nesne. Anneninle bebeğin kurduğu bağ aslında göbek kordonuyla ilk oluşuyor anne rahminde. Ve o doğumla beraber göbek kordonu kesildiğinde kendi fonksiyonlarının tümü çalışmaya başlıyor. Göbek kordonu kesilmeden önce nefes alamıyor, anne kanalıyla alıyor, efendim idrarını yapamıyor, anne kanalıyla yapıyor. Diğerleri organları çalışıyor ama. Ama göbek kordonuyla beraber artık ilk ayrışması başlıyor ve hayat boyu bu ayrışma zaten devam edecek. Bunun üzerine programlıyız bizim yaratılış sistemimiz. Ve o noktada tabii çocuk bir şeye bağlanma ihtiyacında, öyle şok vaziyetinde bütün her şey bir göbek kordonun kesilmesiyle kendi başına kaldığında, bütün fonksiyonlarını yerine getirmek zorunda kaldığında bir şok hali yaşadığı varsayılıyor. Ve o noktada işte anneye kokuyla bağlanıyor. Ondan sonra memeyle bağlanıyor, görme duyusuyla bağlanıyor. Bir müddet anneyi gördüğü zaman dinginleşiyor. Temas duygusuyla bağlanıyor. Bakıcı da burada anne. Tabii bununla beraber Annenin çalışıyor olması, annenin duygusal yorgunluklar ve yoksunluklar yaşıyor olması veya herhangi bir sebepten dolayı anneyle bağ kurama halini etkin şekilde yaşayamadığında özellikle bebeğin 4 ile 7 ay alanında geçiş nesnelerin olabildiğini görüyoruz. Yani hiç alakasız şeyler olmalı bunlar. İlla ki anneyi çağrıştıran bir şey olmayabilir. Örneğin bazen bir yorganın seçtiği bir yorgan olabiliyor çocuk için bu. O yorgan olmadığı sürece uyumuyor, huzursuz oluyor. Hiç anlamsız yani kışın, yazın ortalık yanıyor ama illa ki yorganı istiyor bazı bebekler. Bunlar bahsettiğimiz o bağlanmanın, anneyle kurulan ilişkideki o bağlanmanın yerine geçen nesneler. Genellikle bu nesneler yaratılmak istenir, yaratılmaz. Bunlar kendiliğinden olur. Yani bunları bebek seçer. Anneyle etkileşimindeki gibi bir alanı bebek kendisi yaratır bu noktada.
Hı hı.
0-2 yaşta çok yoğun gördüğümüz bir alandır bu. Bazen 5-6 yaşına kadar da kabul edilebilir şekilde geçiş nesnelerinin olması uygun bulunur. Ama daha uzun ileriki yaşlara sarkıyorsa, mesela ben 30 yaşında birinde görmüştüm. Yani bir fiil danışanım oldu. Bir mendildi. Yani mendil artık şey olmuş, çöp olmuş yani. Ona bakım veriyor mendile. İyice yok olmasın diye mendile aynı bir antikaya bakım verir gibi bakım veriyordu. Ve kendisi de farkındaydı ama onlar ayrışamıyordu. Zaten onun üzerinden de gelmişti. Terapisi oldukça uzun sürdü. Artık onun yanında taşımanın bırakma halini deneyimlemişti. Evde bir yerde duruyordu ama hali. Orada terapiyi bitirmiştik. Geçiş nesnelerine çocuklardan ayırmak için biz çabalamamalıyız uygun yaşlarda. Yani o dediğim gibi 0-2 yaşta özellikle çok normaldir ve o noktada bunu ona fark ettirmeden ondan ayırmak, onun yerine başka bir şey koymaya çalışmak, bunlara girmemeliyiz. Kendi doğalına bırakmalıyız o süreci. O nasıl bağ kurmuşsa o geçiş nesnesiyle o şekilde onunla işlemeliyiz. Tabii burada dikkat edeceğimiz şey dış gerçeklik tehditleri. Yani bir iğneye geçiş nesnesi olarak bakmışsa biraz zordur o gerçi ama onun tedbirini almak durumundayız. Daha başka bir şeyse, tehlikeli bir şeyse buna dikkat etmeliyiz. Ama onun haricinde o anne ile kurulan bağın bir sembolüdür aslında ve kendini güvende hissetmenin, güvenli bağı kurmanın da bir aracıdır. Dedim ki ileriki yaşlara bu taşınıyorsa orada bunun nedenselliklerine bakabileceğimiz kişiye özel, yani çocuğa özel ve çocuk anne ilişkisine özel, çocuk bakım veren ilişkisine özel bir değerlendirme yapmaya ihtiyaç vardır. Neden olabilir diyor. Sadece çocuktan kaynaklanabilen bir şizoid yapı olabilir. Henüz daha yetişkinlik olmadığı için böyle bir şeyden söz edemeyiz ama böyle bir şey olabilir.
Bazen otistik vakalarda bunu görebiliriz. Yani aslında temelinin altında bir otizm vardır ama onun üzerinden yani bir geçiş nesnesiyle sembolize ediyor olabilir.
Hı hı.
Buna bakıyor olmamız gerekir. Yani kişinin özelinde ele almamız gerekir burada. Ez cümle birkaç maddeyle sıralayacak olursak geçiş nesnesi kavramını, bir sana önerim Winnicott'ın kitabını okumanı öneririm. Orada bunun detayları var. İkincisi, geçiş nesnesini biz yaratamayız. Bebek seçer bunu ve mantıksız, bize anlamsız gelen bir nesne olabilir. Öyleyse öyledir. Dediğim gibi biz sadece fizyolojik sağlık koşullarına bakacağız ve ona göre yönetmeye çalışacağız. Üçüncü önemli nokta, özellikle 0-2 yaş döneminde beklediğimiz şeylerdir bunlar. 3-4 yaşa, 5 yaşına kadar da olabilecek unsurlardır ama ondan sonrasına aynı şiddette devam ediyorsa, yani sürekli üzerinde taşıdığı bir şeyi ilkokula gittiğinde eve bırakmayı öğrenmişse tamam, süreç ayrışıyordur. 3-4 günde bir arar hale gelmişse tamam.
Hı hı.
İşte ilkokul 4'e geçti, artık aramıyorsa süreç tamamlanmıştır. Yani onunla kurduğu, geçiş nesnesiyle kurduğu ilişki yaş ilerledikçe esniyorsa ve mesafeleniyorsa iş kendi mecrasında akıyor demektir. Ama yaş ilerlemesine rağmen bağ eski dönemlerdeki gibi kalıyorsa ve şiddetli şekilde hatta daha çok sarılıyorsa o zaman bizim için bu konuya kişi özelinde, çocuk özelinde, anne çocuk ilişkisi özelinde bakmaya ihtiyacımız var demektir.
Peki, teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Peki.